Arkadaşlar bugün dizi çekeceğim. <clears throat> O zaman karakterleri ben tanıtayım. Bu evin şeyi, söyleyin adını, hani olur ya. Araba sürücüsü. Adı Murat. Ee, bu evin e, hanım hanımı diyecektim. Şey, hizmetçisi e, Miray. Bu <clears throat> bu evin tam hanımı, yani gerçek evin sahibi şey, söyleyin Elif. O zaman dizimize başlayalım arkadaşlar. Dur ben şunu tutayım. Allah. Of, duştan çıkayım bari ya. Allah, her şeyi yıktım ama biraz. Neyse. Şöyle giyineyim şunu. Alfabe neyse, ben çocuk muyum ama neyse. Çocuk değilim aslında ama neyse. Güzel, çok güzel geliyor ya. Oh, ayakkabılarımı da yok ya, ayakkabılarımı giyinmeyeyim. Zaten evdeyiz, niye ayakkabı giyiniyorum ya? Aa, aa buyurun hanımın ne? Aa, saatler olsun hanımım. Teşekkürler. Teşekkürler. Hanım ben alayım. <clears throat> Ay, yoktu gerek ama neyse, ben odama geçiyorum. Saatler olsun hanımım. Teşekkürler. Şu biraz makyaj yapayım bari. Ay hanımım da ayakkabısını koyuyor gitti, neyse. Gideyim de odasına koyayım. Tık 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 tık. Ee, gir. <clears throat> Şey hanım, ayakkabınızı getirdim. Aa, şöyle koyabilirsin canım. Teşekkürler. Rica ederim. Ee, saçınızı kurutmamı ister misiniz? Yok canım, ben e, eve hizmetçi aldım. Sen sadece aşçı, aşçı olacaksın Mira. Ha, tamam tamam, yaşasın yaşasın, sadece aşçı olacağım. Evin hizmetçisi budur. Ay ben geldim. Buyurun kimdiniz? Buyurun kimdiniz? Ee, Miray ay şey <laughs> Elif Hanım yeni, yeni hizmetçi yaptı da. Hmm. Elif Hanım'ın odası şurada. Pembe kapı. Ay tamam. Tık tık tık. Gir. Ee, ben geldim. Yeni hizmetçi, hizmetçi diye gelmiştim ben. Adın ne bakalım? Ceyda. Hmm, güzel ismin varmış. Aynayı tut bakayım bana. Ee, şey bu Elif Elif birazcık Ceyda'ya sinir olur. Saçımı tara. Tamam efendim. Ayna şöyle elinizi vereyim. Ver. Tarayayım. Tarar. Ama saçına da birazcık kör düğmede. Aa, saçımı çok acıtıyorsun. Ne yaptın sen böyle? Saçıma bakacağım direkt. Allah. Aa, ne yaptın sen saçıma? Ne yapmışım efendim? Bizim orada öyle kullanır. <clears throat> Git bana Mira'yı çağır. Tamam.
Lütfen koyayım. Miray, Miray, Miray Hanım. Ne oldu? Sizi çağırıyor Elif Hanım. Tamam. Buyurun buyurun. Ne oldu Elif Hanım? Sen saçımı tara. Allah Allah ya. <gasps> Saçınızın hali ne efendim? Hemen tarayayım. Şöyle alabilirsem tarayacağım. Ay Allah'ım. Ay saçımı ne yapmış? Ben düzelteceğim der ve düzeltir. Uf vallahi senin iyi ki senin gibi bir şey aşçı almışım. İstediğini yapabilirsin. İstersen bugün benim yatağımda uyu. Ben koltukta uyarım. Yok olmaz canım. Olur olur. Olur olur. Tamam <laughs> tamam. Bak, tamam bakarım. Ya ne yaptın kadının saçını öyle şey yapıyorsun? Ne yaptın öyle kadının saçını ya? Ben ne yaptım? Bizim orada öyle kullanılır. Allah, ya sen ne yaptığını sanıyorsun? Bunlar bizim şey, hanımımızın. Ne oluyor kızlar? Ne Ay. Buyurun. Ne oluyor kızlar burada? <laughs> Bu hanımımızın tokası. Hanımımızın tokasını almış. Yani Elif hanımımız hanımın tokasını almış. Senin başın büyük dertte oğlum. Ben gideyim Elif Hanım'a vereyim. Gideyim de Elif Hanım'a vereyim şunu. Elif Hanım tokanız. <clears throat> Hangi artist almış onu? Benim şey e, Ceyda'nın elindeydi. Uf, Ceyda of her şeyim çalışsın zaten. İşte oturayım biraz bakım yapayım. <clears throat> Zaten duştan çıktım. Şunu okuyayım bari. <clears throat> Arkadaşlar şuna aldırmayın bakın şu lambanın oradaki şeye. Şunu göstereyim. Şunu aldırmayın. Ee, o bu kadınmış. Allah. Şu kadınmış. Tokat atar. Hmm. Çat diye ses gelir. Çat. Böyle ses gelir. Ay. Ay. Ne oluyor canım orada? Çat. Dur Elif Hanım. Elif Hanım. Çat diye. Yere yapışacak. Ayağını düşer. Aa, ayı. Aa, ay ay ayağım. Ay ay ay. Ay buz ister misiniz? Buz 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 buz. Nerede buz? Buz nerede? Buz getir. Ay Elif Hanım iyi misiniz? Git başımdan. Ben odaya geçiyorum. Of.
Aa, bacağım çok acıyor. Çabuk al. Ay getiriyorum getiriyorum efendim. Nerede bu ya? İçeri geç sen de. İçeri geç. Ay buz nerede hanımım ya? Buzu nereye koydun hanımım? Ay hanımım buzu nerede hanımım? Hanımım buzu nerede? <clears throat> Arkadaşlar şu şakadan buzmuş. Heh, buldum buzu. Getirdim getirdim hanımım. Şöyle koy koyayım. Şöyle koyayım hanımım. Ben geçeyim gideyim. Ge gider mi ben? Git git. <laughs> Hanımın ne yapıyor? Hanımına yani ya. Kızım seni, seni otur diyen mi var? Bütün ev e, Ceyda'ya çok sinirlenir. E, ne, ne oldu ki? Oturmak da mı yasak burada? Evet yasak bizim için. <clears throat> Ay dur, Ceyda Hanım'ın annesi getirmişti bunları da. Ceyda Hanım ana, annenizin getirdiği şeyi getirdim. Tamam. Şöyle koyayım. Ay marka oldu. Şöyle belli olsun diye şöyle koyayım. Ay, <clears throat> Ay evde çok ev, evde çok dağılmış. Şu kapat. Heh tamam. Heh tamam vallahi. Evet şimdi uyku saatleri gelir. Bu televizyona çıkmış kadın. Ay uyku saati geldi. Ee, ben uyuyacağım. Çık ister. Çıkabilirsin. Tamam efendim. Efendim. <laughs> Şu yastıkları da alayım. E, yatınca bütün ışıklar kapanıyormuş. Öyle düşünelim. Başka ışık. Burası bile. Aa! Bağırma hanım yatıyor. Bağırma hanım yatıyor. Hadi karıl şuraya. Hadi. Burada mı yatacağız? Ben de şuraya geçeyim kızlar. Ben şurada yatayım. Sabah olur, herkes yatıyordur. Uyanınca bütün ışıklar açılır. Ay. Ay. <clears throat> Sabah olmuş ya.
Ay biraz oturayım şurada. Telefona bakıyordur şakadan. Ay neyse kalkayım da üstümü giyineyim. Bugün özel bir yere gitmem lazım. Şu alt giyinebilirim. Bu üstü giyineyim. Çok, çok güzeller ya. Bu kombine bu güzel. <clears throat> Hmm, şu şapka güzel olur mu? Bence mük olur ya. Şu çantayı alayım. Hmm, ayakkabı olarak bu güzel olur mu? Yok olmadı güzel. Altı da bir değiştireyim ya. Altı biraz kötü oldu. Şu belki güzel. Aynen aynen bu güzel oldu. Makyajımı yapayım. Durun. Tamam uyguladım. <clears throat> Ay öbürleri uyanmamıştır kesinlikle. Ay şu kol şurayı çekeyim. Oturayım şuraya. Ay ne oluyor be? Bu ne sabahın köründe kalkıyoruz. Ne oldu, hoşuna gitmedi mi? Ay ya bunlar kalk. Ay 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 ay, ay şuraya kaçayım da bir poz verelim. Ay ne yapıyorsun hanım ya? Ay şey ya. Ce- Miray ya. Of valla. Ay bu ne ya, sabahın köründe ışıklar yandı. Beğenemedim mi? Hanımımız kalktı. Hmm. Sen niye öyle konuşuyorsun hem? Hem? Bizim konuşmamız böyledir. Aynen aynen bizim karışmamız böyledir. Karışmalarımız. <laughs> Karışmalarımız. <laughs> Neyse ya. Karışmalar. <laughs> Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu dizinin e, <clears throat> devamını istiyorsanız kana kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like like like.